Sanki bir koku var. Yangın var. 44 44 kırmızı kodu veriyorum. Kırmızı kod verildi.
Evet, tamam. Tamam. Kapat. Kapat.
Ekip geldi. Kırmızı kodu sonlandırıyorum. Kırmızı kod sonlandırıldı.
Gaz akışımı kapattım, elektrik akışımı kapattım. Oksijen akışını da kapatıyorum. Buralarda tamam, sıkıntı yok.
Oda kontrol edildi, boş. Oda kontrol edildi, boş. Oda kontrol edildi, boş. Bütün odalar kontrol edildi, hastalar tahliye edildi.
Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi AMATEM birimi olarak 2024 yılı yangın ve tahliye tatbikatını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Çalışma arkadaşlarımız ve temsili hastalarla birlikte servis ve idari birimlerden hasta tahliyesi gerçekleştirdik. Süreç içerisinde varsa eksikliklerimizi tespit ettik. Tatbikata katılan bütün arkadaşların ellerine sağlık, teşekkür ediyorum.